Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efecan Korkmaz. Ya bugün sizlerle beraber aklıma çok saçma sapan bir şey geldi arkadaşlar, evet. Aklıma ne geldiğini size söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum ama ya arkadaşlar aklıma o ne Tövbe yarabbim. Neyse. Ya arkadaşlar ben YouTube'da geziniyorum, tamam mı, böyle basit küçük çocuklar olur ya YouTube'da bir Shorts'ta TikTok gibi bir şey. He işte ona geziniyorum. Sonra çıkıyorum orada. <laughs> Oradan bir video karşıma çıkıyor işte. PES 10 şey neydi onun adı? PES ya Türkçe neyse. İşte orada PES 6 yok lan. PES 4 lan aman FIFA 4 var. Sonra 5 PES 3 var, neyse işte. Onları böyle kapıştırıyor baştan sona doğru arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar var ya FIFA 5'e bayıldım oğlum. FIFA 5'e geçti. FIFA 5. Aa bana. Ya FIFA 4 de güzel ama FIFA 5 ayrı bir güzelliği var. FIFA 5'i indirmeye çalışacağım bugün sizlerle beraber. Şimdi gideceğim YouTube'dan araştıracağım. Evet ben psikopatım arkadaşlar, merak etmeyin. Bugün sizlerle beraber araştıracağız. Yani hem bilgisayarda olanlar hem öğrenmiş olur hem de ya psikopatız biz ya. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Neyse evet şimdi gelelim. FIFA neyse. 5 nasıl indirilir? 5 D. Onun sesi bile çıkıyor amına. Ya abi FIFA 24 ananın PC bilgisayar FIFA 2001 ananı lan. Ya ben saçma sapan. Neyse arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım zaten. Neyse evet. Saglam indur. Arkadaşlar ben eskiden buradan Au. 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 Ama ne bağırıyorum amına. Tövbe. Ben burada Süper Kickoff'u ne zaman aratmışım amına. Parot. Eben. Eben. What? <laughs> Evet, neyse. Arkadaşlar ben çok yakışıklıyım değil. Neyse. Ya ben geri zekalı, geri zekalı konuşuyorum. Böyle hayat. Neyse, şaka yaptım. Şaka. Gülün hadi. Ha. Ne ya böyle işte. Neyse. Evet, yazıyoruz buraya da bu FIFA 2008. Evet, Ronaldo bu zamanlar harbiden çıktı ya lan. Ananı avradını. Oo, of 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 of. Lan 2.68. Aa, aa, aa. Oo, RAR şifresi de varmış. Hemen kopyala. Kopyala lan. Kopyaladık. Aferin bize. Neyse. Oh yeah. Oh. Ya ben böyle hayat tüküreyim. Neyse. What the fuck. Bakalım yetecek mi? Evet, yetmeyecek. Çok eminim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yetmeyecek zaten. Lütfen ananı. Aa, yetiyor mu? Yetiyor lan. Aa, arkadaşlar hadi mutlu olun. Ama videodan sonra arkadaşlar maalesef bunu silmek zorundayım çünkü sizlerle beraber indireceğim ve oynayacağım. Yani çok oynamayacağız abi, biraz öyle. Of, çok dolmuş abi, çok aşırı dolmuş ya. Ya bir ananı avradını. Oh. Oh yeah. Ben niye heyecanlandım? <laughs> Var ya. Bu görüntü kalitesi. Ronaldinho! Ronaldinho! Marsilya'ya karşı oynuyorlar lan. Vay am. Ribery mi vuruyor? Pirlo mu vuruyor? Kim vuruyor? Tanıtım mı? Hayır. Tanıtım istemem. Lan indir, tamam anladık ama. As. Ya ben böyle hayata tüküreyim ya. Bu. Bu da Google Drive. Ne anladım ben bu işten hacı oğlu hacı. Hacı oğlu hacı. Au.
Ya arkadaşlar vallahi ağzımdan kaçtı. Ya. Ya millet tiksinecek şimdi benden ya. Ya ben kendimden tiksindim ya. Oğlum ya. Zaferinden bahsediyorsun. Sen savaşa aşkı karıştırmışsın. Ne diyorum ben abi ya? Hileli oyun indir. Bu ne? Rüyamda. Bende. Ya ben böyle yeni oluşturacağım. Dosya yükle ver. Hayır, hayır, he, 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 hemen hızlı indireceğiz. Sağlam dosya getting. Onlar çalışmıyor. Biz de bunu indireceğiz. Biz geri zekalıyız çünkü. Biz bir bulaştırmak istiyorsak yapabiliriz. Evet. Evet, şaka yaptım. Virüsü değil. Bu niye hızlı iniyor? Bu hızlı inerse arkadaşlar kesinlikle bir sorun var demektir. Şaka yaptım. Gülün diye. Gülün hadi. Gülmüyorsunuz. Öyle olsun. Tamam, ben anladım. Ya bu ne? Açıyorum bismillah. Arkadaşlar bakın şu anda mikrofonu koyuyorum. Uçtu gitti ananı avradı. Ne oluyor lan? Yedi. Oğlum lav diyor lan bir sik. Ye. Kapat kapat, istemiyorum istemiyorum. Aaaa! Arkadaşlar Allah rahmet eylesin değil. Alırım bir Allah rahmet eylesin. Evet, çok saçma sapan bir video oldu arkadaşlar. Ha, bu videoyu izlerseniz aşağıda şey diyeceğim işte. Bu video dünyanın en saçma videosu olan. Lan ben niye YouTube açtım? Şey diye, aha, Davut menajer diyor. Ya menajerleri sik. Neyse şaka yaptım. Gülün. Gülün diye yaptım. <laughs> Ha ha ah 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 ah. Aldı, well done. Dosya kurulum Ezgi Ege Ezgi Ezgi ne alaka oğlum, Ezgi ne abi ya biz. Ahem.
7 zip. En sevmediğim burası. He, ne oldu şimdi? Hey. Hey. Ya yok ya, sikerim 7 zip. Ya arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum, hadi kendinize iyi bakın, hadi bay bay. Ya arkadaşlar bu video pek işe yaramadı, ben bu videoyu yayınladıktan sonra başka bir video daha çekerim belki. Öyle hallederiz. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.